Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sürpriz paketleri açıyoruz. Bazıları yılbaşı kombini. Bakın arkadaşlar, diğer sürpriz paketleri yılbaşı kombini değildi. Bunlar yılbaşı kombini. Ve karşımızda Gubatama var bu videoda. Selam ver. Arkadaşlar bu bir kanalda abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. İlk şu yumurtadan başlayacağım. Hop kesiyoruz. Size göstermeyi unuttum.
Güzel.
K, I, M, D, E, Kinder.
Evet, aferin sana.
Arkadaşlar biz okuma yazmayı çekiyoruz.
İçinden ne çıktı? Yılbaşı düdükleri çıktı. Evet.
Bir tane ötürmelik vardı onu.
Kaç tane varmış içinde? Ay. <laughs> Çok komik ses çıkarıyorlar. Aynı horoz sesi gibi.
Ne? Ne geliyor? Buna ne olmuş?
Sabahleyin babanı uyandırmak için bunları kullanacaksın. Horoz ötüyor sence. Çok komik değil mi?
Neyse arkadaşlar.
Neyse, düdük çıktı bunda. Geçelim diğerine. Evet.
Arkadaşlar ben biraz hastayım.
Bir geçmiş olsun dileklerinizi bekliyor Buğlem sizlerden.
Arkadaşlar eğer like edip abone olursanız biz e, A V M'de neydi? Center mıydı? Center A V M'de size bazı hediyelerimiz olacak. Ama kaç bin abone olsunlar?
Bin abone.
Bin abone olun.
Bin abone olmamız lazım arkadaşlar. Bin abone olursak sizlerle Center'da buluşacağız, görüşeceğiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar eğer ikinci plakat için bir, bir, on bin beğeni gelirse gene buluşma yapacağız.
Evet.
Elmas plakete kadar böyle yapacağız. Elmas plakette arkadaşlar şöyle bir sır öğrendim ben. Elmas plaket var ya arkadaşlar. Onun içinde elmas çıkıyormuş.
Yok canım.
Hayır doğru. Bu arada doğru.
Bizim için şu an arkadaşların aboneleri değil mi?
Evet.
Arkadaşların abone olsun.
Arkadaşlar ne olur abone olun da bizi elmas plakete kadar ulaştırın.
Çok mu istiyorsun?
Evet. Guatemala'da mutlu olurum.
Gözlüğünü tak bakalım nasıl duracak. Oo, ciksmiş gözlüğün. Gözlüğüm şekil, önümden çekil. Güzelmiş gözlüğün. Güle güle kullan.
Şöyle şuraya koyalım.
Başka?
Bir, diğer şey gelsin.
Evet. Şirin Baba'yı da açtık. Şöyle.
Bu o bir tipi gelecek. Şöyle şunu
Kurabiye adam.
Kurabiye adamı çok severim.
Evet.
Arkadaşlar bende peluşu da var, bekleyin.
Bekliyoruz. Evet bak kurabiye adamın peluşu da.
Arkadaşlar ben kurabiye adamı çok seviyorum. O yüzden anneme dedim ki kurabiye adam al bana.
Evet.
Şöyle o da videomuzda devam etsin. Kurabiye adam, senin gibi kurabiye açıyoruz.
Hadi bakalım.
Yılbaşı temalı paketlerimiz.
Hadi bakalım ne çıkacak kurabiye adam paketinden. Hepsi sürpriz sana. Hiçbirini görmeden zaten bilmiyorsun. Sen uyurken hazırladım ben onları.
Evet.
Şuraya koy tek tek arkadaşlara.
Şöyle bir anahtarlık.
Neler çıkacak bakalım. Pembe bir anahtarlık çıktı. Başka?
Arkadaşlar bir tane daha. Kurami. Kurami'nin arkadaşlar. Bakın Kurami'nin anahtarlığı.
Evet. Bir tane daha çıktı.
Mor. Arkadaşlar Kurami'nin anahtarlığı dememe bakmayın. Mor diye dedim ben.
Evet.
Bu da çok güzel.
Buraya dizebilirsin hepsini.
Ay, aynı e, siyah kedinin anahtarlığına benziyor. Bakın.
Kırmızı. Senin penyen üstün gibi. Kırmızı. Uyumlu oldunuz.
Arkadaşlar. Evet.
Evet.
Başka var mı?
Kaç tane varmış içinde?
Var.
Dört tane oldu.
Bilmiyorum.
Sarı.
Ya!
Civciv. Sarı civciv.
Civcive benziyor. Hayır bu limon. Limon rengi.
Limon mu? Tamam. Çok güzeller ama arkadaşlar. Evet. Bayıldım.
Haklısın ama ya. Ya!
Evet. Böyle Buğlem'e sürpriz, sürpriz paketler yapıyoruz.
Arkadaşlar çok beğendim.
Çok hoşuna gidiyor sürpriz paketi açmak.
İyi ki.
Beğeniyor. Hem arkadaşlara da fikir oluyor.
İyi. Arkadaşlar iyi ki bunu almışım.
Evet.
Arkadaşlar çocuklar altında kalıyor.
Geçelim diğerine. Diğerine geçelim. Hangisini açıyoruz?
Noel Baba. Ho ho ho.
Hadi bakalım ondan ne çıkacak?
Bir tane daha Noel Baba var arkadaşlar arkamızda.
Evet, ondan ne çıkacak bakalım. Görelim.
Hem de hediye taşıyor. Yere.
Açabiliyor mu? Biraz zor açılıyor.
Zor açtım. Hop. Hop. Öyle diyeyim ben.
Sürpriz! İçinde ne var? Zeytin peluş. Kromi. Pardon, kromi değildi. Bakın, siyah zeytin.
Arkadaşlar ben bu videoya
Evet, onunla mı devam edeceksin? Evet arkadaşlar, abone olun, abone olun.
evet, evet arkadaşlar ne olur bana elmas plaketi kazandır.
Buğlem için abone olun.
Elmas plaketi kazandırırsanız size de gösteririm.
Arkadaşlar hem sizden bir deneyim.
İnşallah o da olur bir gün.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar sizlerle birlikte elmas plaketi kazanırsak
Size büyük bir ödülümüz var.
evet.
Ama daha çok var onun. Elmas plaketi çok var. Ona çok çok abone olmak gerekiyor.
Arkadaşlar çok abone olun ki sürprizi görün.
Hadi bakalım. Buğlem size sürpriz yapacakmış. Neler çıktı? Şeker paketten şöyle yılbaşı şekerleri çıktı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunların bazılarını takipçilerime vereceğim.
Çok güzellermiş. Takipçilerine mi vereceksin?
Evet.
Ama takipçilerimizi henüz göremedik. Hani yorumlara yazmıyorlar. Yorumlara yazmaya başlarlarsa vereceğiz.
Arkadaşlar hmm, ne olur.
Henüz takipçimiz,
Arkadaşlar abone olursanız bunları alırsınız.
henüz takipçimiz yok. Ufak bir şeylerle başlayacağız. Sonra sonra hediyelerimizi büyüteceğiz.
Arkadaşlar,
Ama şu anlık takipçimiz yok. Arkadaşlar niye e, abone olmuyorsunuz bilmiyorum. Niye yorum yazmıyorsunuz bilmiyorum.
arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Elmas plaketi kazanırsak hepimiz beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Elmas plaketin içinde gizem yapacağız. Bak
Hayır, elmas plaketi aldığımızda sizlerle fotoğraf çekineceğiz.
bir de bir de bir de bir de arkadaşlar elmas plaketten videomuz gelecek.
Hep birlikte arkadaşlarımızla, bize hayran olan arkadaşlarımızla.
O videoda da elmas plakette bakalım elmas çıkacak mı?
Tamam.
O video.
Veda edelim arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.